4. Bölüm. Ayana, Pars'ın arabasından iner inmez apartmanın önündeki merdivenlere oturdu. Gözlerini karanlık, sonsuz gökyüzüne dikti. Aradığı cevapları bu dipsiz boşlukta bulmayı umuyordu. Ancak nafile. Hayal kırıklığıyla yüzleşti. Hani karanlık tüm sırları barındırıyordu da, neden hala sorularıyla baş başaydı? Bir süre sonra daha fazla dayanamayarak ayağa kalktı. Apartman kapısının şifresini girip sessizce basamakları tırmandı. Çantasında evin anahtarını aradı, eve girdi. Üzerini değiştirdi. Son dakika haberlerini izlemeyi planlasa da, ağırlaşan göz kapaklarına yenik düştü ve kendini uykunun kollarına bıraktı. Sabah 12.24'te çalan telefonla uyandı Ayana. Gözlerini ovuşturarak telefonu açtığında arayanın Aren olduğunu gördü. "Günaydın," dedi Aren. "Sana da günaydın," diye yanıtladı Ayana. "Uykunu mu böldüm?" "Kısmen," dedi Ayana. "Dün gece kızlar gözaltına alınmış. Pars'la karakola gittik. Kızlardan haberim var, İfadelerini ben aldım." "Pars komiser miydi?" "Evet, Cemre'nin abisi." "Doğru hatırladım. Sana bir şey söylemek için arayacaktım ama." "Dur, tahmin edeyim," dedi Ayana. "Nöbetçi savcısın ve olay yerine gideceksin. Benim de gözlemci olarak gelmemin iyi bir fikir olduğunu düşünüyorsun." "Evet. Ama sen nereden bildin?" "Ben de dün bunu nasıl isteyeceğimi düşünüyordum. Senin arayıp haber vermen sürpriz oldu. Konum atıyorum o zaman. Olay yeri tespit ve delil toplama ekibi yolda." "Tamamdır," dedi Ayana ve telefonu kapattı. Hızla lavaboya gidip yüzünü yıkadı, saçlarını topladı. Hızlıca giyinip yola koyuldu. Aren'den gelen konum, yaklaşık 15 dakika mesafedeydi. Bu kadar uzak olduğuna göre, kızlar Baran'ı oldukça kapsamlı takip etmiş olmalı diye düşündü Ayana. En sevdiği müzik listesini açıp yola devam etti. Yaklaşık 2 dakika sonra telefonu tekrar çaldı. Arayan Pars'tı. "Efendim?" dedi sakin bir sesle. "Nasılsın?" "İyiyim. Sen nasılsın? Uykunu alabildin mi?" "Aldım. Hatta şu an olay yerine gözlemci olarak gidiyorum. Aren konumu attı." "Sen benden hızlı ilerliyorsun," dedi Pars şaşkınlıkla. "Biz olay yeri inceleme ekibiyle yeni ulaştık." "Ben de yoldayım," dedi Ayana. "Tamamdır. Gelince detayları konuşuruz. Ekip yerinde incelemelere başladı bile."
Tamam, görüşürüz, dedi Pars ve telefon kapandı. Ayana olay yerine vardığında, polis kordonu çevresinde geniş bir güvenlik önlemi alınmıştı. Olay yeri inceleme ekibi, fotoğraf ve video çekimiyle kayıt altına alma işlemlerine başlamıştı. Gözleri Pars'ı aradı. Komiser, patlamış arabanın enkazının yanında, inceleme ekibinin başıyla konuşuyordu. Ayana, kordonun altından geçip bir görevliden eldiven istedi ve hızla Pars'ın yanına vardı. Merhaba. Sana da merhaba, dedi Ayana. Durum nedir? Pars, elindeki tabletten bir fotoğrafı gösterdi. Patlayıcının aracın şoför koltuğunun altına yerleştirildiği tespit edildi. Bu, doğrudan sürücüyü hedef alma amacı taşıdığını gösteriyor. Ayana, dikkatle enkazı inceledi. Bu, cinayet mi demek oluyor? Maalesef, dedi Pars'ın arkasından gelen bir ses. Başını çevirdiğinde Aren'i gördü. Baran, bu sabah hayatını kaybetti. Diğer yaralıların durumları ise kritik ama hayattalar. Aracın konumu ve patlayıcının türü hakkında ilk bulgular nedir? Diye sordu Ayana, Aren'e dönerek. Kızların takibe başladığı kafe ile burası arasında yaklaşık 10 dakikalık bir mesafe var. Burası seçkin bir cadde değil, bu da hedefin araç olduğunu destekliyor. Patlayıcının üzerindeki simge, son zamanlarda terör örgütlerine silah satan bir firmaya ait. Bu durum, olayın bir terör saldırısı olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Bu çıkarımlar ilk incelemeye dayanıyor sanırım, dedi Ayana. Olay yeri inceleme raporu bu detayları ne kadar doğruluyor? Henüz tam rapor çıkmadı ama ilk bulgular senin de belirttiğin gibi, dedi Pars. Ancak bu çıkarımlar kesin delil niteliği taşımıyor. Sadece birer ihtimal. Ayana başıyla onayladı. Anladım. Aren, savcılık soruşturma raporunda bu teorik çıkarımları kullanabiliriz. Ancak raporun giriş kısmına bu bilgilerin ön inceleme bulgularına dayandığını ve varsayımlar içerdiğini eklemelisin. Olay yeri inceleme raporu kesinleşince, elde edilen somut delillerle bu teorileri teyit ederiz veya reddederiz. Tamamdır. Ayana. İnceleme ekibi bu yönde raporlayacak, dedi Aren. Rapor ne zaman hazır olur? Diye sordu Pars. Olay yeri inceleme tamamlandıktan hemen sonra, en geç yarına kadar ilk taslak elimde olur. Ben gidiyorum beyler, size kolay gelsin, dedi Ayana ve olay yerinden ayrıldı. Ayana, olay yerinden ayrılırken, arkasında patlamanın izlerini bırakmıştı. Ama içindeki boşluk, bir türlü dolmayan o sorularla birlikte kaldı. Sadece bir çıkış yolu vardı. Devam etmek. Her şeyin ardında bir anlam aramak, cevapların peşinden sürüklenmek.
Belki de gerçek, sadece bir adım ötede, başka bir soru kadar yakındı. Gözlerinde, hayatın karmaşasının yansıması vardı. Her cevabın daha fazla soruya yol açtığı, her keşfin yeni bir kayıp getirdiği bir dünyada, Ayana bir an bile durmadı. Her adımda biraz daha derine indi. Bir parça daha kayboldu. Ama belki de en büyük kayıp, hiç bulamamak, hiç anlamamak değil, sadece beklemekti. Yavaşça arabaya doğru yürüdü, ayak sesleri sokakta yankılandı. Ne bir çözüm ne bir cevap. Sadece bir hikaye vardı. Onun hikayesi. Ve hikaye bir gün sona erecekti.